Herkese selam, ben Seray. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çeyizsel İşler yedi videosuyla karşınızdayım. Yine mutfakla alakalı ürünler göstereceğim bugün sizlere. Kimisi Madame Coco'dan aldığım English Home var. Çok kısa böyle bir züccaciye alışverişim var. Hesaplı A V M'yi biliyorsunuzdur belki. Oradan küçük bir alışverişim var. Karaca alışverişim. Sonrasında Trendyol'dan aldığım bu katlanabilir sepetler biliyorsunuzdur zaten kesinlikle. Onu göstereceğim bugün sizlere. Umarım beğenirsiniz videomu. O zaman hiç vakit kaybetmeden videoya geçebiliriz. Şimdi öncelikle ilk göstereceğim ürün çok kısa bir alışveriş olduğu için Karaca'dan şöyle ikili şekilde Karaca'nın Amerikan servisleri bunlar. Bir adet kalmıştı maalesef gittiğim mağazada. Başka mağazada da stok bulamadık. O yüzden böyle iki adet Can'la bana ikimize aldık bu ürünü. otuz dört doksan dokuz ürünün fiyatı, gri renginde. Çok fazla seviyorum gerçekten griyi. O yüzden bunu tercih ettim. İkimiz için kullanışlı güzel bir ürün. Ee, Karaca'daki aldığım ilk <laughs> ve ilk ve son ürün buydu. Sonrasında çok fazla e, nasıl söyleyeyim, lafı geçen, çok fazla e, tükenen e, indirimlerde ürün ürünler var biliyorsunuz. Bu ürünlerden bir tanesi de bu katlanabilir sepetler. Ben set halinde aldım. Maşrapası şöyle şu şekilde. Böyle. Maşrapası böyle katlanıyor. Büyük bir kovası yine on iki nokta sekiz litre bu arada bu kova. Açılması birazcık zor ama şöyle açayım göstereyim sizlere. Şöyle şuradan ittiriyorsunuz iki yanından. Önce bir tarafından, sonra bir tarafından. Şöyle koskocaman bir kova haline geliyor bu. Gerçekten yerden tasarruf için kullanışlı bir ürün yaptılar. Bayağı da ses getirdi bu ürün. O yüzden ben de bunu tercih ettim yerden e, tasarruf etmek için. Bu on iki nokta sekiz litre dediğim gibi kovası, maşrapası e, ve yine aynı şekilde aynı e, şeyde olan, ne derler? Aynı formda olan, bayağı da büyük. Yani ben bu kadar büyük beklemiyordum açıkçası. Onu da böyle yine çekiştirerek birazcık ama şu an bir de zaten oturduğum için ekstra bir e, güç gerektiriyor açıkçası.
Şöyle. Bunu da açtım. Bu da şöyle kadraja giriyor mu acaba? Koskocaman gerçekten. Bunu tabii bu kadar büyük açmayabilirsiniz. İki katmanını açıp o şekilde de konumla, kullanabilirsiniz. Nasıl e, isterseniz öyle söyleyeyim. Bunun litresi yazıyor mu? kırk litrede bu, bu ürün. Bu üçünü e, trendyol indiriminden e, gerçekten favorilerime ekledim ve indirimini bekledim. Bu üçünü doksan dokuz liraya aldım. Yani en, en uygun fiyatıydı, öyle söyleyeyim size. Favorilerinize ekleyin. Zaten fiyatları genelde düşüyor. Şu an mesela en uygun yüz yirmi, yüz yirmi dört doksan civarında satışı var. Favorilerinize ekleyin ve bekleyin. Trendyol'un saatlik, anlık indirimleri oluyor. Ee, oradan yararlanıp faydalanıp alabilirsiniz. Gerçekten kullanışlı bir ürün olduğunu düşünüyorum. O yüzden tercih edilebilir. Tercih sebebi bir ürün yani bu şekilde katlanması. Onu tercih edebilirsiniz. Sonrasında bir züccaciyeden yaptığım bir alışveriş var. Hesaplı A V M'yi biliyorsunuzdur zaten. Çoğu şehirde var şu anda diyebiliyorum ben. Yoksa da İzmir'de birkaç şubesi var. Çok fazla da videolardan vesaire de görüyorum. Çok fazla bir alışverişim olmadı. Ama böyle çok küçük küçük alışverişler. Yine de kullanışlı ürünler. Yine mutfakla alakalı. Şöyle silikon bir nihale almak istiyordum. Oraya da gitmişken böyle bir ürün alayım dedim. yüzde yüz silikon. Bu ürünün fiyatı on lira. Yeni yaptığım güncel bir alışveriş bu arada bu çektiğim alışveriş. Uygun fiyatlı alışveriş yapmayı seviyorum. Herkes gibi ben de. Güncel yaptığım alışverişleri gösteriyorum size. on lira dediğim gibi bu ıı, silikon nihale. Şöyle sonrasında üçlü ıı, plastik piramit kare kap diye geçiyor bu. Hani böyle dışarı çıkarken yanımda bir şey götürmek istersem diye ya da kalan böyle plastiğe girebilecek yemekleri koy, koymak için açıkçası öyle düşündüm, aldım. Rengi çok hoşuma gitti. Bronz bir rengi var böyle, gayet şık, güzel duruyor. Bunu da altı buçuk liraya aldım yine hesaplı A V M'den. Şöyle küçücük bir rendem var. Ne kadar kullanışlı olur bilmiyorum fakat hani böyle hemen yapmam gerektiği zaman, sarımsağı rendelemem gerektiği zaman herhalde bunu kullanırım. Sarımsak ezici yerine. Hemen böyle yemekleri rendelemek için şöyle krem rengi bir küçük rendem var. Daha sonra şu şekilli kapları biliyorsunuz. Pilav tatlı kalıbı diye geçiyor. Küçük böyle minnacık bunlar. Şöyle arkasında bu düz, şu da desenli olarak.
Bu ikisini tercih ettim. İrmik tatlısında falan çok gerçekten güzel oluyor. İşte kısır servislerinde, pilavlarda yazdığı gibi. Çok gerçekten güzel duruyor. Sunum için, şıklık için gerçekten hoş duruyor. O yüzden böyle bir şey de almak istedim. Bulunsun istedim. Bunu da e, dört buçuk liraya almıştım. dört buçuk liraya aldım bunu da. Cook markası. Yine bu aldığım ürünlerin muadillerini aşağı, aşağıya linklemeye çalışacağım sizlere. Oradan kontrol edip bakabilirsiniz. Beğendiğiniz ürünlere uygun fiyatlı olanları zaten ben seçip linkliyorum genelde. Aldığım fiyata yakın olanları linkliyorum. Oradan kontrol edebilirsiniz, bakabilirsiniz. Yine şu şekilde şöyle küçük bir çay süzgeci. iki liraydı fiyatı. Güzel, uygun fiyatlı, kullanışlı, kullanılabilir bir ürün. Bu da bu şekildeydi. Sonrasında sizlere göstermiştim English Home'dan aldığım baharatlıklarım, baharatlıklarıma şöyle küçük tahta kaşıklar aldım. Bunlardan altı adet aldım toplamda. Bunların tanesi üç buçuk liraydı. Taneyle satılıyordu yani, böyle altılı, on ikili vesaire gibi değil. Tanesi altı lira, pardon üç buçuk liraydı. Bundan altı adet aldım. Ürünlerin böyle altı adet Leva House markası. Leva House'un gerçekten güzel kullanışlı ürünleri olabiliyor. Forbes'te falan bulabilirsiniz Leva House'u. Sonrasında Migros alışverişim var. Migros'tan alışveriş yapmayı çok seviyorum. Çünkü bazı ürünleri gerçekten çok uygun oluyor. O yüzden Migros'u takip edin. Ara ara gittiğiniz zaman zaten indirimleri göreceksiniz. Şöyle e, markası neymiş? Tivoli markasının yedili ahşap setini aldım. Bu Bu böyle üzerinde vernik olmayan, e, nasıl söyleyeyim, saf ahşap mı derler artık. Öyle bir set. Yedili ahşap set olarak geçiyor. Bunu yirmi dört doksan beşe almıştım. Dediğim gibi Migros'tan aldım. Migros'tan temin ettim yirmi dört doksan beşe. Sonrasında şöyle C K C ahşap markasına ait yine Migros'tan aldığım bir e, oklava. Bunu da dört doksan beş gibi bir fiyata aldım. dört doksan beş, üç doksan beş civarı. Yine videolarında çok fazla ismini duyduğunuz Touch Me markasına ait iki adet servis e, kaşığı, servis araç gereci aldım. E, bunlar dayanıklı ve yıkanması kolay, doğal malzeme ve pürüzsüz diyor. Gerçekten pürüzsüz, böyle dokununca hiçbir pürüz gelmiyor elinize. Çok güzel bir dokusu var. Şuraları böyle çelik gibi. Buraları ahşap. iki adet bundan aldım. otuz dört doksan beş bu ürünlerin fiyatı. Yine şöyle iki adet Touch Me markasına ait üç adet üç üç toplamda altı adet et bıçağı aldım. Bunu yemeklerde servis olarak kullanmayı düşünüyorum. Yani serviste kullanmayı düşünüyorum.
Şu şekilde tırtıklı et bıçağı olarak geçiyor. Fiyatı dokuz doksan beşti bunların da. Bunları da tercih ettim. Gerçekten kullanılacak ürünler olduğunu düşünüyorum gösterdiğim ürünlerin. Bazı ürünleri tabii hani böyle çiftleyebiliyorum ister istemez, çok beğendiğim ürünleri, fakat işte o da kadınların maalesef <laughs> hiç vazgeçemediği huylarından bir tanesi. Yine şöyle gösteriyorum hemen. Tivoli markasına ait süzgeçler. üç boy süzgeç aldım Tivoli markasında. Çelik süzgeçler bunlar. üç boy. Şöyle. Şu şekilde. Büyük boyu, orta boyu ve küçük boyu. Gerçekten kaliteli ürünler. Tivoli markasını bir önceki videolarımda da bahsettim zaten. Ee, gayet kaliteli, güzel, e, bir marka. Tercih edebilirsiniz eğer seviyorsanız ürünlerini. Bir bakabilirsiniz, en azından bir şans verebilirsiniz. Bu üçünü de bu şekilde aldım. Bunların fiyatlarını hatırlamıyorum şu anda. Ee, ama aşağıya mutlaka ekleyeceğim. Gerçekten kullanışlı ürünler. üç boy böyle takım gibi yaptım yani bunları. Sonrasında şöyle iki adet, bunları da kesin görmüşsünüzdür. Pipet, çelik pipet olarak geçiyor bunlar da. İçerisinde ikişer ikişer var. dört adet aldım. Ee, şöyle içerisinde temizleyicisi var. Yakından göstereyim. İçini temizlemek amacıyla kullanmak için. Krom pipet diye geçiyor. Gümüş rengi. Böyle bunlardan da aldım. Şimdi English Home'dan iki tane ürünüm var şu anda sadece. Onları gösteriyorum hemen. Şöyle bir adet şekerliğim var. üç yüz elli milim. Şöyle bırakalım. Şu şekilde bir şekerlik. Gayet güzel. Sade ve şık. Sade ve şık ürünler zaten sevdiğim ürünler. Bu bu şekilde. Yine English Home'un kesme tahtası. Bu da lacivert kenarlı tercih ettim ben. Plastik bir ürün bu. otuz altı santim ve yirmi dört doksan dokuza aldım bu ürünü. Diğerinde on iki doksan dokuz almıştım. Şekerliği de on iki doksan dokuz. Daha sonra şöyle Madame Coco'dan kargo ücreti ödememek için <laughs> sepetime eklediğim bir ürün bu. on ikili mandal olarak geçiyor. Soft gri renginde. Madame Coco'dan gösterdiğim diğer ürünlerimle aynı renk bu da. Şöyle değişik bir mandal ama sanıyorum kullanışlı olur. Bunda on iki tane var. Bir paket daha alırım. En azından yirmi dört adet olmuş olur bu mandaldan. İnternetten aldığım fiyatı altı doksan dokuz bu ürünün. Dediğim gibi kargo ücreti ödememek için sepetime eklediğim ürünlerden birisi bu.
Yine Madame Coco'nun çok fazla e, konuşulan, <laughs> çok fazla moda olan, sonrasında başka markaların da çıkarttığı dörtlü e, şarap kadehi bu. Hemen göstereyim. Gerçekten güzel. Yani hani lafı edildiği kadar var ürünün. Şöyle bayağı küt geliyor. Şöyle yakından göstereyim. Hani bunun içinde sadece şarap, meşrubat, içecek olarak da düşünmüyorum. Ben böyle çok güzel tatlılar içerisine yakışır. Supangle, işte ne bileyim magnolia yapıldığı zaman böyle gerçekten güzel servis yapılabilecek, sunum yapılabilecek bir ürün. Bir öyle bir tarzda bir ürün yani, öyle söyleyeyim. Şöyle. Ve son olarak göstereceğim ürünler tepsilerim. Madame Coco'da tepsilerde bir böyle yüzde kırk, yüzde kırk beş gibi bir indirim olmuştu ve hiç tepsim yoktu. Bir önceki videoda gösterdiğim kare ahşap tepsim dışında hiç tepsim yoktu benim. Dedim ki Madame Coco'da da böyle bir indirim varken, gerçekten ürünleri de tepsileri de çok güzelken alayım dedim. üç adet tepsi aldım. Şöyle şu şekilde dışı gold kaplamalı, böyle altın varaklı gibi duruyor. Yine böyle çini desenli, benim sevdiğim desenler. <laughs> Bu şekilde bir yuvarlak tepsi. Yine aynı formda, aynı büyüklükte, yine aynı tonlarda, dışı yine gold, çemberde gold var. İçi bu şekilde soft renkler. Bu ikinci tepsim. Ve üçüncü tepsimde oval gelen şöyle şu şekilde yine az önce gösterdiğim tepsimle aynı desende olan tepsi. Böyle bir böyle tercih ettim. Çok fazla seçenek yoktu, indirimde olduğu için çok çabuk tükendi gerçekten. Ben de o yüzden böyle oval olanını tercih ettim. yirmi dokuz doksan dokuz etiket fiyatı, fakat on dokuz doksan dokuz, yirmi bir doksan gibi bir fiyatı aldığıma eminim. Ve sizlere göstereceğim son ürün de buydu. Eğer videomu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Yorum yapmak isterseniz video ile alakalı yorum yapabilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Beni desteklemek isterseniz çok sevinirim gerçekten. yedinci videomdu bu YouTube'da. Gerçekten çok severek, isteyerek bir hevesle yapıyorum bu işi. Devam da ettirmeyi düşünüyorum açıkçası. Umuyorum çektiğim ürünleri, çektiğim içeriği beğeniyorsunuzdur. Ee, İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum tekrar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.